Şimdi nereye gidiyorum? İskele'deyim şu anda. Nereye gittiğimi ben de bilmiyorum açıkçası. Evet, aslında güzel bir yere geldim ama e, çadır kurmak da yasakmış maalesef. Şurada yazıyor. Çadır kuramayacağız. E, yasak diyorsa gerçekten sıkıntılıdır. Bir de her dilde yazıyor. Türkçe, İngilizce, Rusça, bilmem ne falan. Ee, ona bakacağız artık. Çok güzel bir yere denk gelmiştik ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Burada da karavan da var ama karavan bile yasak diyor ama burada karavan var. Ne alakaysa. E, karavana niye karışırsın ki, ben onu anlamadım ya. Hadi çadır anladık da karavan ne alaka ya? Dün geceden beri video çekemedim. Ee, en son bagajdaki videomu çektim. Ondan sonra daha video çekmedim sanırım. Aynen çekmedim. <laughs> Ee, şimdi şey diyor, yani İskele'deyim. Yani amacım buraya gelmekti. Ama buradan Karpaz'a doğru da geçebilirim yani, bilmiyorum. Kararsızım o konuda biraz. Ee, yani çok güzel çadır kurulur biliyor musun buraya ya? Ah. Akşam da bir ateş yakılır ki. Üf. Ha, deme keyfime. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle birazcık yürüyelim. Bakarsın güzel bir yer buluruz. Oraya geçeriz. Ee, en kötü buradan doğru Karpaz'a doğru gideriz yani. Yani tezgah kuramıyoruz. Para kazanamıyoruz madem. E ne yapalım, biraz gezelim dolaşalım en azından. Her yeri gezdikten dolaştıktan sonra da son bir, bir tur atarım. Herkesle bir görüşmek amacıyla gezelim dolaşalım. Ee, Türkiye'de olursam yapacağım şeyler bellidir aslında. Ee, ama Kıbrıs çok farklı ya. Yani en son işte dediğim gibi son bir tur atarım işte. Tanıştıklarımı görürüm son bir kez. Ondan sonra da zaten tezgah mezgah kurmaya çalışırım. Kurarım falan. Ay. Zaten haberlere falan da çıkmak istiyorum. Çıkacağım. Ki bu videoyu ben ne zaman yayınlarım bilmiyorum. <laughs> Bakacağız duruma göre be. Şimdi Karpaz'a doğru gitmek de istiyorum. Ee, burada da kalmak istiyorum. Bilmiyorum ya. Karpaz'a doğru gidiyorken çok güzel yerler var. Ee, ne yapacağım ben karar veremedim. Bir karar verebilsem, bir netleştirebilsem. Senin için Netleştirebilsem benim için çok güzel olacak.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love.
Burada yollar ters olduğundan dolayı karşıya geçmem gerekiyor. Ya otobüsleri çekelim artık yani, oradan neresinde bir şey yok zaten. Yani sağa bakıyorum, sola bakmam gerekiyor ki. Şimdi başlasam mı sola? Aynen başlarım böyle sola. Zaten yaya geçidi olduğu için. Durma ihtimalleri daha yüksek. Hmm. Of, of. Vallahi bıktım ya, bıktım ya. Ay nereye gideceğimi de bilmiyorum. Bilsem ben sana şurada oturup bir şey mi yapsam ya? Nereye gideceğime mi karar versem? Of, of. Ya şimdi araç dursa Karpaz'a gideceğimi söylerim yani. Bilmiyorum ya.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love.
Bugünkü harcamamız eee, dört T L. Ona da su aldım zaten. Bir buçuk litrelik. Marketimiz de böyle şurası. Lemar var burada. Bim Şok yüz bir olarak Lemar B bir. Bir de B iki mi vardı, ne vardı? Öyle bir marketler var. Çok değişik bir çok değişik. Bilmiyorum artık. Yani isimleri çok değişik. Yani Lemar tamam, anladık. Hani anlamını bilmiyorum ama e, B bir, B iki bilmem ne, onlar birazcık saçma geliyor bana. Şimdi Karpaz'a doğru gidiyorum vallahi, hiç şey umurumda değil.
Karpaz'da bugün bunu geçiririz. Yarın bakacağız duruma göre. Cuma'ya da çekilebilirim, bilmiyorum, kararsızım. Ama muhtemelen ben iki üç gün kalmak istiyorum. Ki öyle gözüküyor. Planım yok. Ne yapacağımdan, ne edeceğimden. Boğaz tarafına doğru gidiyoruz yani. Boğaz geliyor, bilmem ne geliyor. Sonra da Karpaz, altmış kilometrelik falan bir yolum kaldı sanırım. Ondan sonra ondan sonra direkt Karpaz yani. Ya bilmiyorum valla, şeye göre de değişir. Yani zamanına göre de değişir diye bir zaman. Çünkü hava kararmak üzere. Yani güneş bir, bir buçuk saat içerisinde falan şey olacak, batacak. O yüzden hani Karpaz olmaz, başka bir yer olur, belli mi olur? Bir de aracına bindiğim kişi şey dedi daha demin. Burada çadırdan yana bir sıkıntı olmaz falan filan dedi. Ki umarım olmaz. Bisiklet olsa çok üzülüyorum ya. Gülümsemeleri bile bazen yetebiliyor, biliyor musunuz? Ya da bir aracın böyle geçerken selam vermesi falan çok hoş bir durum bence. El sallaması, gülümsemesi çok güzel e, bir şey, motivasyon veriyor insanın sonuçta. Bilemezsin çünkü mesela şu an gelecek araç benim burada ne zamandan beri otostop çektiğimi bilemez. Belki on dakika, belki beş dakika, belki iki saat, belki üç saat, belki bir saat. Bunu bilemez sonuçta. Motivasyon vermesi için el sallaması ya da gülümsemesi bize yetiyor yani. Siz aklınızda bulunsun. Selfie çubuğu olunca ayrı oluyor. Bana mı çarptılar lan bunlar? Yok. Yer yok ki gerçi. Ben de seviniyorum. Ya şöyle tutabilsem süper olacak. Ama maalesef olmuyor işte. Yani şöyle uzunlukta olsa çok daha güzel olabilirdi ya. Bakalım yol bizi nereye götürecek?
Şimdi geldik devenin zart dediği yere. Şimdi önümde iki tane yol var. Birisi bu taraf Yeni Erenköy yolu. Diğeri de eee, şu taraf Taşlıca, Gelincik yol yolu, Derince tarafı. Fakat burada Karaburun, bu taraf Karaburun'a da doğru gidiyor. Karaburun'a kadar gidilir ama Karaburun'dan sonrası için araç bulmak çok zormuş. Onun bilgisini aldım. Birisini aradım. Bu taraftan Yeni Erenköy tarafından gitmem daha doğruymuş. Ee, yani benim videomu izleyip de bu Karpaz'a gelmemek olmaz zaten. Ee, gelecek olanları şimdiden söyleyeyim. Aslında kalemim var aslında. Şuraya da imza mı atsam acaba, Instagram'ıma mı yazsam bilmiyorum da. Ee, Yeni Erenköy tarafından gideceğim. Dönüşte de e, Karaburun mudur nedir o taraftan diye düşünüyorum. Ee, artık buna bakacağım duruma göre. Ee, ama bu tarafta güzel gezilecek yerler var bu tarafta. Ee, o yüzden hani bir iki yol arasında kaldım, arkadaşı aradım. <clears throat> Ama buradan gitmem daha doğruymuş. Yani gitmesine gidelim de dönmesine bakacağız. Daha otuz kilometrelik bir yolum falan kaldı sanırım. Ona ya muhtemelen ben gidip Karnaz'a gidemeyeceğim. Burun'a da gidemeyeceğim. Ee, yol üstünde bir yerde çadır kuracağım muhtemelen. Yani akşam ne oluyor zaten ışıklar. Her ışıklar yanıyormuş. Araç bulabiliriz herhalde. Az daha ileriye tarafa gidebiliriz. Bu tarafta bir yerde birkaç kilometre ileride benzinlik istasyonu var. Ben o tarafa kadar attırsam bile kendimi benim için iyidir yani. Hem işte suyumu alırım falan filan. Yemeğim var zaten, altı adet e, noodle'ım var. E, bir de suyumuz var. Bir de kuru yemişimiz falan var. Oktay sağ olsun kuru yemiş vardı. Yani bir şekilde gittik mi gerisi devamı gelir zaten. Sadece tek ihtiyacım olan şey su. Bir buçuk litrelik suyum var. E, Bulaşığımı yıkamam için de ayrıca bir su gerekecek. E, Bugün atlatırız ama yarın su kesinlikle benim için şart. Bakalım nerede akşam edeceğiz? Hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Bir de şöyle bir problemimiz var. Araç çok nadir geçiyor. Bir de akşam oluyor. Muhtemelen Allah'tan ışıklar yanıyor da. Yaban hayatı da burada mevcut. İşte yabani eşek falan varmış, geyikler varmış. Domuz var mı bilmiyorum. Aslan, kaplan falan varmış. Fil, zürafa falan varmış. Ee, bir şey daha vardı. Çita, çita. Çita falan varmış. Çita mı? Ya, yanlış hatırlamıyorsam çita. Çita falan varmış. Maazallah hani. <laughs> Ya karanlığı sevmeyeyim işte ha. G T A altı ile kimse olmayınca hiç sevmeyeyim. Ah Aytaç ah. Bunu sen istedin Aytaç'ım. İskeleye kuracaktın çadırını. Hem dinlenecektin, hem bir kafanı dinleyecektin, hem bir kitabını okuyacaktın, hem videonu düzenleyecektin. Yani olmuyor ki böyle ya. İlla bir zorluk çekeceğim, illa bir korku anı olacak, illa bir macera olacak. Olmazsa olmuyor arkadaş ya. Neyse. Şimdi ben birazcık yürüyeyim mi, yürüyeyim mi, yürümeyeyim mi bilmiyorum da haritalardan bir bakalım. Yürüyeyim mi, yürümeyeyim mi diye. Ona göre karar verip gerekeni yaparız artık. En kötü ihtimalle buradan birazcık ileride bir kale gibi bir yer var. Manastır falan var. En kötü o taraflara giderim. Oraya çadır kurarım. Yarın da tekrardan buraya yürür. Buradan devam ederim diye düşünüyorum artık. Bakalım.